Türkiye Cumhuriyeti anlamında kadın bütün Türk tarihinde olduğu gibi bugün de en muhterem mevkide, her şeyin üstünde yüksek ve şerefli bir varlıktır.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yeryüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir.
Kadın hayattır, kadın emektir.
Kadınlara ancak asalet ve şeref sahibi kimseler değer verir. Onları ancak kötü ve aşağılık kimseler hor görür.
Kadınlarını geri bırakan toplum geride kalmaya mahkumdur.
Büyük Üstad Neşet Ertaş'ın da dediği gibi kadın insandır, bizler insanoğlu.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi kadın varlığı ulusun binbir noktadan temelidir.
Bir kadına el uzatan, dil uzatan, kanına ve canına kasteden bir yaratığa tahammülümüz yoktur.
Kadın toplumun aynasıdır.
Kadınlarımız bizim yuvalarımızı şenlendiren başımızın tacı kişilerdir.
Kadınlarımız geleceğimizin mimarıdır.
Kadın insandır, kadınlık onurdur.
Kadın demek dünya demektir.
Kadın deyip geçme.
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 Hayat, hayat, hayat nedir?
Kadın demek.
Emek, çile, umut nedir?
Kadın demek.
Güneş, bahar, şefkat nedir?
Elif gibi dimdik başı eğilmez onur demek.
Hayat, hayat, hayat nedir?
Kadın demek.
Emek, çile, umut nedir?
Kadın demek.
Güneş, bahar, şefkat nedir?
Elif gibi dimdik başı yıkılmaz gurur demek.